Adamlar var.
Aferin sana.
Maşallah oğluma maşallah.
Vardır illa ki.
Aferin.
Maşallah.
Yumruğu mu basmıştır?
Allah'ını seveyim Allah'ını. Aslan aslan.
Aha babaya resim. Baba resim çekiyor.
Aslan aslan. Oy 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 oy.
Gel, gel böyle yapalım. Otur şimdi.
Otur. Daha şimdi ben sana gösterdim, ne oldu?
Tamam. Dur şu ayaklarını şuna koy.
Yani sen beğenmeyeceğim yani.
Aferin.
İşte ya Bu olmazsa
Orada gözlük mü var? Bak hele orada ne var? Bak şimdi. Bana bir bak. Bana bak. Emir.
Göz İş yapmayan adam her Ben bilmeyen adam.
Tamam Emir bak. Hoppa.
Hoppa.
Oley. Saçını tarıyorum. Saçını
Adamlara söyle bilmiyorum diye. Kullanmayın diye.
Aferin.
Adam hocalara bile bizim
Aferin oğluma.
Bak şunları alacağım Emir sana.
Aferin oğluma.
Bak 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 bak.
Anlayan, mesela senin gibi oturup
Hadi sayalım. Gel beraber sayalım.
Acı gösteriyor adamlara. Adam biliyor.
Aferin oğluma.
Söylüyor.
Aferin sana. Emir çok akıllıymış babası. İzik.
Oo aslan aslan.
Bak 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 bunu.